Yani pişman olmak, özür dilemek, bunlar insanı olgunlaştırır. Çekinilecek de hiçbir şey yok. Biraz kibriniz yüksekse pişmanlığınızı kabul etmezsiniz. Hadi pişman oldunuz, telafi yoluna gitmezsiniz. Kibirle alakalı. Bunu birazcık yontmamız gerekiyor. Hepimiz insanız ve hepimiz hata yapabiliriz. Hepimiz pişman olacağımız şeyler yaşayabiliriz. Evet, keşke dememek önemli olan bu. Çünkü hayatınız boyunca herhangi bir konu hakkında keşke dedikçe geçmişte yaşarsınız. Pişman olup telafi edip önünüze bakmanız sizin için en hayırlısı. Hem önünüzdeki hayatla alakalı daha güzel adımlarınızı, daha sağlam adımlarınızı atmanıza vesile olur. Büyümenize vesile olur, olgunlaşmanıza, bakış açınızı değiştirmenize. Ama bazı insanlar 30'larda, 40'larda, 50'lerde, 60'larda yani görüyorum ki hala hep haklılar. Hep.